Ne işaret ediyorsunuz birbirinize? Alın biriniz mikrofonu anlatın ya.
Al muhtar.
Al muhtar. Bu görev sana düşer muhtar.
Evet. Karşıya Mahallesi.
Soldan gidelim.
Soldan derken yukarıdan mı gidelim?
Evet.
Tamam, yukarıdan gidelim.
Nurettin Çetin. Açıkla. Devam.
Nurettin Çetin abimin evi. Bunlar da devletin barajı nedeniyle yapmış oldukları konutlar.
İlhan Kurt'un evi.
Şu evi sayalım.
İlhan Kurt abimin evi. Kendisi Kayseri'de çocukların yanına gitti. Burası Durak Nogay'ın evi. Burası da Murat Sarac'ın evi.
İstanbul'da.
Kendisi İstanbul'da ikamet ediyor. Yazları gelir. Yine görmüş olduğumuz yerlerde Hatem Sipahi, Osman Barış, Mulla Çetin, Ömer Balaban.
Hatem Sipahi, Mulla Çetin. Ömer Balaban. Yunus Özdemir.
Burası da Yunus Özdemir abimizin evi.
Devam.
Bilal Bey'in yapmış olduğu lojman, huzur evinin lojmanı, huzur evimiz, saat kulemiz.
Huzur evinde kaç kişi var muhtarım?
Bilal Bey huzur evinde 40 kişi yaşlımız var.
Nereli bunlar?
20, bunlar Yozgat'ın genelinde
3 tane köylümüz var.
3 tane köylümüz var burada. Kur'an kursumuz.
Tarım Kooperatifimiz.
Bura Tarım Kredi Kooperatifi aktif
Aktif mi bura? Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
çalışıyor halde.
Mehmet Aydın.
Rahmetli Yaşar Aydın amcamın evi. Burası da köy odası Yaşar amcamın. Ali Gökoğlu abimizin evi.
Bura Esenli mevki mi, Gelingüllü mevki mi?
Burası Esenli. Şu anda
Gelingüllü mevkiine nasıl giriyoruz?
Gelin Güllü'ye daha ileride.
Evet, sağ tarafı çekiyoruz.
Süleyman Barış abimin odası.
Evet.
Oda.
Çok tarihi oda galiba.
Evet, evet.
Anahtarı bile, anahtarı şöyle bir göster muhtarım. Ne kadar güzel bir anahtar ya. Tarihi
Burası Süleyman Barış amcamın rahmetlinin köy odası.
odası.
Ustası köylümüz Sami Sipahi'ydi. Rahmetli oldu. Mekanları cennet olsun. İşte son etaplarında bir eser olaraktan bunları bize bıraktı. Kendilerinden Allah razı olsun. Bu eserleri şimdi yapacak ustamız bile yok olmadığına inanıyorum. Bu odamız eskiden baraj altında kalan köyümüzdeydi.
9. ayın 15'i 1966.
Süleyman Sami.
9. ayın 15'i 1966'da Sami Ustam yapmış bu odayı. Bu oda barajlar altında köydeydi. Bir tavanının buranın taşınmasına 30 bin lira o zaman 1990'lı yıllarda rahmetli para ödemişti. Tabii ki çocuklarına bir eser olaraktan bıraktı. Kendilerinden Allah razı olsun. Ali Barış abimizin evi. Burada Muammer Barış, Halil İbrahim Barış kardeşimizin evi.
Efendim oğlum?
Burası da satılmış Şahiner, Salih Yıldırım abimin evi.
Ya oğlum çekim yapıyoruz. Muhtarla köyler geliyor. Yok yok tamam ben gelirim oğlum, tamam hadi.
Burası da nacizane benim evim.
Hadi hadi tamam hadi görüşürüz hadi.
Hemen sol tarafında ne var?
Burası da benim muhtarlık odam.
Bahçem.
Akabinde mandıra var.
Bahçem diyor.
Bahçem. Babam 1950'de çıkartmış olduğu çeşme. Allah kendisine razı olsun.
Akabinde Hacı Eli Tekiner'in evi var tepede. Akabinde Gazi Üngörmüş'ün rahmetlinin evi. Oğlu İbrahim Üngörmüş ikamet ediyor şu anda burada. Ali Durusoy abimin evi.
Karşıdaki evleri var muhtarım?
Veys Durusoy'un evi. Osman Özer amcamın rahmetli evi. Karşımızda da zaten köyümüzün bakkalı Şahin Market var. Duran Özer'in evi. Bakkal Salih Öztürk'ün. Burası da köyümüzün yaptırmış olduğu bir cami. Akabinde Sayın Bilal Şahin'in. Bir dışarı çıkabilir misin abi? Bilal abime huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Camimizin bugün cenaze aracı olsun köyümüzün. Burası işte bayan erkek tuvaleti. Kendilerinize huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ha böyle bir yerimiz yoktu. Kendisi ön ayak oldu. Sağ olsun, var olsun. Kendisi yaptı. Köylü olaraktan gerçekten biz çok mutlu ve memnun olduk. Kendisine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Sayıyoruz. Önce Allah sonra büyüğümüz olduğuna inanıyorum. Her zaman kariyerini korumuş bir insan olarak görüyorum. Kendisine şükranlarımı sunuyorum. Değil mi?
Şey, Kerem şey mi?
Eskiden karşı taraftaydı çeşmemiz. Celal Bağcı adına oğlu bu çeşmeyi bu tarafa aldı. Allah kendilerinden razı olsun. Halis Bağcı'ya da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Babasının hayratını canlandırdığı için kendisinden Allah razı olsun diyorum. Sevgi ve saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum.